Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı vakitler dilerim. Nasılsınız arkadaşlar? Tamam, doyuracağım sizi, bir durun bakayım. Bugün günlerden karpuz pekmezi. Ay ama dolaşmayın, ezeceğim şimdi. Pist, ben geldim yine hepsi geliyor anam bunları. Geçen seneki karpuz döneminde aynı denk geldi yine.
Yengem dedi, yengem. Videoya bak.
Evet arkadaşlar, merhabalar, selamlar, sevgiler. Yengemin çiçekleri de coştu maşallah, seneye bunlar orman gibi olacak. Aynen.
Zamanı çiçek olur belki üstlerinde.
<laughs> Düğün zamanı olmaz, baharda olur. Karpuzlarımızı böyle oyuyoruz arkadaşlar, bakın. Kabak gibi oyuyor yengem <laughs> karpuzlar.
Yiyeceğiz,
yiyeceğiz. Yedi de şimdi yine başladı oymaya gidiyor.
Yedi yedi yengem kanana kadar, ondan sonra kalan karpuzları oymaya başladı. Karpuz pekmezi yapacak. Ya arkadaşlar, karpuzlar yeniyor, yeniyor, yeniyor. Böyle kalan ufak tefekleri karpuz pekmezi yapılıyor burada. Bizim orada hiç bilmezler. Dünya karpuz ekerler, çürüyüp çürüyüp inekler atarlar. Hiç bilmezler bizim orada. Keşke ya bizimkiler de birlikte yapsamış. Kız kız. Küçükleri bunlar. Vereyim mi yenge? Vallahi küçücükleri bile kıpkırmızı çıkıyor maşallah. Güzel olmuş. İsmail gelince gözü keserse gitsek de bizimkileri de kopartsak bari.
İçeriden mi çıkmaya başlıyor yenge senin?
Allah şifaat ya. Bade. Gel. Gel oğlum. Gel çık hadi. Çık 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 çık, tamam. Aferin benim oğluma. Köyde akşam ezanı arkadaşlar. Bade'deki keyfe bak, Bade'deki keyfe bak. Bade'deki keyfe bak. Allah'ım ben ne edeyim bu oğlanı. Öyle yapınca daha çok oluyor değil mi?
Bir çabuk pişer. Suyu kolay çıkar ama hiç aklıma gelmedi.
Gene mıncıkla yenge, içinde bir şey olmaz.
Aa, işte yapmadık diye hiç. Aklıma gelmedi. Çok sulu baksana karpuzlar.
İyi işte, daha çok olur pekmezi. Karpuzun zaten yüzde kaçı suyuymuş? 99'u mu suymuş neymiş? Karpuz yedim mi ben vallahi dibek gibi oluyorum ya. Seni şişirmiyor mu yenge?
Şişmez olur mu be ya? <laughs> Şişeyim şey. Tepişe tepişe. <laughs> İni. Şişmez olur mu?
Bunu da mıncıkla yenge.
Sonra yaparız. Şimdi hiç ellemiyorum.
Evet arkadaşlar, karpuz pekmezinin ilk aşaması bu. Karpuzları kesip içlerine oyuyoruz. Alıyoruz, kazana aktarıyoruz. Ondan sonra da mıncıklıyoruz. Sonra bunları sabah yengem kalkacak sabah ezanlarında.
<laughs>
Ateşe koyacak, kaynatacak. O zaman görüşürüz arkadaşlar.
Yengen de doymadı da. <laughs> Hep yapıyor.
Yeni yiyen boğaz ölene kadar yapacaksın yenge, yapacak bir şey yok. Senden sonra da Melek yapacak galiba sen yaşlanınca. İnşallah. <laughs> Hiç düşünemiyorum sizin pekmez yapışınızı da. <laughs> Gökçe'yle ikisi birer birer şal var.
Şimdi bir günü pişirirler, diğer gün suyunu kaynatırlar.
Eyvallah. İki günde çıkarlarsa yine iyi, öp tepene koy.
E sen ne yapacaksın yenge? Geleceksin işte yardıma.
He.
Sen olursan bir gün de olur de.
Ben anandan beterim vallahi. Oturduğum yerden kalkarsam gelirim.
Oturup da işler sana yaptırırlar. <laughs> Gökçe de Emir'i oynadı.
Emir kendi doyur o zaman oynar kız o zaman acağı kendininkiler olur Gökçe'nin.
Bu çağırmayacaksın da yapacaksın işi.
Leylek leylek havada.
Hemen de.
Ayfer yenge çekme çekme diyor ya. Neyim var diyor. İstirgamım var benim diyor. İstirgamdan koruyorum herkesi diyor. Ya Ayfer yengenin istirgamı bile varmış yenge senin niye yok? Feysim var, istirgamım var diyor. Hepsi var.
Ayfer yengen çok çalışmış. Yengen becerememiş bir şey.
<laughs> Hepsi var diyor.
Gidelim de azıcık anneme abla.
Ay, yengem para kayırmayı bilmedi ki kocasından.
Sen çalışıp çalışıp şey etmedin. Erdoğan abime mi verdin paraları?
Tabii haneye.
İsmail diyor ki dün bahane nerede diyor para aldım diyor.
Ondan istiyor benden de.
Ben çalıştım çalıştım. Adam borç öderdi. Benimkini yirdik. Ne yapacaksın?
Öyle.
Köy halını.
Neyse.
Parası malı ayrı. Annenin malını ayrı yediler. Hüsnü yengenin malını. Şimdi şimdi zor geliyor ona. Para istiyor herkes. Çalışsa bile onlar icar parası vermiyor derdi. Hüsnü yenge düğüne yakın hiç vermediler.
İşte vermemişler de şimdi istiyormuş galiba.
Biz ölünce kadar verdik ya.
Şu karpuzun göbeğini ben bir yiyeyim arkadaşlar sizi. Canınız için.
Şeyde olanlar soğuk cana biraz.
Bu sıcakmış kız.
Kimileri soğuk bak. Tüh, en güzel yeri yere gitti.
Geçmiş bu. Biz dünyanın parasını verdik.
Bak şey açık.
Bilirsin.
Dün Tuncay'a kızıyor. Ayhanlar duysun diyor. <laughs> Buradan nerede duyacaklarsa.
Ya tamam Meral, bitti senin işin.
Bugün öyle diyor. Bay bay edeceğiz buradan giderken diyor.
Biz artık Tuncay'a geldik <laughs> Meral diyor. Tamam sen.
Yılan kovalayışına ben bugün gülmekten öldüm. Yılanları kovalıyor. <laughs> Öyle mi yapıyorduk ha? Uy, uy. Ayfer yenge diyorum. Ayfer yenge diyorum bura pek otluymuş yılan olabilir diyorum.
Eller gitmiş mi?
Duydu orada orada.
Ha, vallahi duyar şey.
Duysun gı derim kendine de ki. Kötü bir şey demiyorum ya.
Yılanı koşturuyor.
<laughs>
Onlar dengelen abi.
Kız Esra mı şey yapıyor ki yoksa bizi gülsün diye mi yapıyor Melek?
Kim?
Ay frengi yılan.
Kendi öyle onun yenge. Kendi öyle komik.
Sattı onlar onu orasını. Ay, nereden gelen yeri var mı?
Vallahi bilmiyorum, nereden gelin dedi. Bir sonra değil dedi, attı yere, sonra gene onlar dedi.
Kim?
Ayfer yenge. Hadi.
Ondan yerinde.
Ona versene Melek bir parça karpuzun.
Böyle kabuğunu mu?
He he, ver yalasın.
Vereyim mi?
He ver.
Çalanla şeyinmiş.
Ay, çok.
Bahçeli'de alaları var. Onun çocuğu sattılar orasını, başkasının o yer.
Vallahi Birer tane yedik.
Kim bilir kim aldı onu. Domates yerinde mi?
Hayır, geçerken o iki arada.
Bilmiyorum, var sandıkta mandıkta belki öyledir. O da saniye mi aldı orasını ne?
Sanki öyle dedi. Şöyle dedi, nereden gelense birer tane aldık.
Saniyenindir. Sanki ben öyle sattı kızlar da o aldı gibi geliyor ama ilerleme ekiye bilmiyorum gene.
Benim civcivler cayıklıyor valla. İçeri giremeyecek istiyorlar. Ne güzel çat diye bölünüyor.
Gevrek.
Şey yapmışlar, ince kabuklu.
He, güzelmiş karpuzlar maşallah, çok güzelmiş.
İnce kabukluymuş baksana.
Aynen.
Böyle. Satın nasıl alıyoruz ilk önce daha
İçini yemeye başlamışlar yenge.
Tabii. Bir hafta daha dursa su kalacakmışlar iyice.
Vallahi bugün bir bütün karpuz yemişimdir.
<laughs> Hararet yaptıkça.
Geldim yarım karpuz yedim yattım.
Kalktım yedim de.
Kalktım gene yedim. Şimdi gene yiyorum. Vallahi.
Bir şey yapmıyor ki. Sadece su şişiriyor, gene geçince aynı.
Ama istiyor ki can.
İstiyor işte azıcık soğuk.
Ben bir dilim varmış. Emir'le biz onu yedik sabahleyin. Kahvaltıdan 1 saat 2 saat sonra.
Kahvaltıda bile yiyorum ben. Oldu mu seviyorum çok.
Ben de severdim ama işte erken yaptığımda canımız istemiyor.
Ay vıy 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 başladılar gene gene.
Sinekler değil mi?
Sabahleyin gördüm.
Bizi ye mahvediyorlar ya bizi yenge.
Beni de yediler öyle. <laughs> Beni de yediler. <laughs> Şimdi ben hiçbir şeye gitmedim sanıyorsunuz.
<laughs> Ne bileyim o zaman da var mıydı?
2 gündür şey <laughs> iyi sinekler yeni mi çıktı sanıyor?
<laughs> Oy. Ne bileyim sizin zamanınızda yemiyormuşturlar belki.
Giderdik öyle çok otlu. İnsan. Bir tane de bir insan vardı. O şeyin annesi. Nuriye'nin gelinin anası. Kaşı kardeş kaşı. <laughs> Arkası yanmış karnı gitmiş sinekler. <laughs> Döner de arkasına hemen kaşı kardeş kaşı.
Pis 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 pis, kız kız.
Ne var sanki onlarda sizin yiyeceğiniz bilmem.
Kardeş kaşı derdi insan.
Ay. Bizim diyeceğimiz kimse de yok. Meleğe deyim ben de bari melek kaşı kaşı.
Vallahi ben şu bugün ilaçlı mı da acaba çok şey yaptı. Şurasını kaşımışım herhalde. Hem de kazağın üstünden. Ne biçim kabarmış. Hiç öyle kabardığı yok.
İlk ama belki de ilaçlıdır tabii.
Geliyor gene bizim
<laughs> Geliyor bizim Johnny gene yarışıyor. Yel atıyor.
Ayaklarım yanmaya başladı kız.
Hadi gel bakalım. Gel bakalım. Yavaş bu taraftan dön.
Kaşığını al gel, kaşığını al gel çabuk. Otur şuraya çabuk, kaşığı kap gel.
İş yapmaya geldi evle.
He.
Hayır çok yaklaşma.
Anne nerede işi?
Ne oğlum?
Nerede işi?
Yeşil ne? Ne? Ne aradın? Ne yedin? Az sokmadın.
Çitos yemiş herhalde, çitos kokuyor.
Ne yedim anne?
O da yerken insana pek tatlı geliyor da. Karnın tokken böyle pek pis kokuyor insana.
Ben çok seviyorum.
Ben de seviyorum, ben de yiyorum da.
İyi yemiş de yemediydik. Ama karnın ağrı, sen yemedin.
Karnın ağrı
Sen yeme anne, karnın ağrı diye poşetin ağzını öteye doğru çeviriyor.
Uyanık.
Çerez mi diyorsunuz? Ben toz anlayayım.
Çitos diyoruz biz, siz çerez diyorsunuz. İsmail'i karşılamaya hepsi birden koşuyor vallahi. Yollarda bekliyorlar vallahi. Nasıl hayırlı evlatların var, şuna bak. Nasıl hayırlı evlatların var.
Işıma beni.
Sakın ışırma benim çocuğumu. Bak bak yaparız sana, değil mi oğlum?
Sürüsüne bereket.
Sürüsüne bereket. Milletin diyorum sürüyle koyunu var, bizim de kediyle köpeğimiz var diyor. Şuna bak.
Yengemle kuzu alıyoruz.
He, kuzu alacağız biz bu şey yevmiyelerimizle bu sene.
Oyunculuğa başlıyoruz.
Bir gün Melek otlatacak, bir gün ben meraya çıkacağım.
Okulda otlatırsınız okul bahçesinde.
İkimiz birbirimize arkadaş dedik ki yengene çabuk sattın hemen.
Satmadım kız. Niye satacağım?
Olmaz, İkiniz beraber oturacaksınız.
İkimiz gideceğiz, orada oturacağız. Sen çekim yaparsın, ben çember yaparım.
He. Başka türlü kazanamayacağız. Mama. Ekmek yok çünkü. Ay yedi yedi sinekler yedi. Bak o da geliyor.
Bizim <laughs> koyunların merasını kaptınız diye.
Anne acık bundan yiyelim mi?
He?
Yiyelim mi bundan?
Anlamıyorum.
Elleme elleme, gel buraya, cicilerini batırma. Kaç. Kaç gel buraya, ellerini batırma, pis oluyor bak, gel.
Anlamıyorum ya.
Gel yavrum gel, uf oluyor anneciğim, gel. Gel yavrum gel. Gel anneciğim.
Vereyim mi daha?
Ver.
Emir anne hadi şey
Keseceğiniz mi daha?
Daha olacak, kesecek.
Hadi kes.
Şöyle çekeyim bir daha da kapatayım. Kalanını yarın çekeriz.
Kimi çekecekler?
Evet arkadaşlar.
Hadi yavrum, seni sinekler.
Bugünlük bu kadar. Yarın görüşeceğiz inşallah.
Ay Allah'ım, o nasılmış kızanımı koparacağım kazağını. Çekelerken.
Kazan cicisi. Annenle de demiyor. Git yengen seni çeksin sarı kazanla. Koş dikil önüne.
Emir, poz ver.
Koş dikil, yengenin o tarafa git. Benim önüme geçme.
Abin izlesin seni.
Koş oğlum. Camiye doğru git. Camide çıksın oradan da.
Heh, geç hadi.
Poz ver bakalım. Böyle yap. Heh, kaldır, kaldır elini. Çek elini oradan. Kaldır. Heh.
Abo. Görüşürüz arkadaşlar de. Hoşça kalın de.
Bay bay de, çek elini. Bay bay yap. Çek elini.
Görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Keser be. Koca tepsilerden yok mu meydanlarda? Kapama bunları.
Yemek sinisi mi?
Ee, Bir tanesine benimkisi belki olur ama Bir tane daha.
Var. Getireyim. Getireyim.
Ya şey de oraya koy da ben alırım hani.
Tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.
Buna da taş koyarız da.